Merhaba herkese haftalar. THY günlük grafik. Türk Hava Yolları'nı en son 25 civarındaki destekte bırakmıştık. Hala o kısımda biraz tehlikeli bir konumu var açıkçası ama o kısımda tutunmaya da bir taraftan devam ediyor. Potansiyel olarak tabii sıkıntılı. Yani bulunduğu yer sıkıntılı. Bu 25'ler yeni haftada önemli. Nereye kadar gevşetebilirsiniz? Belki 24.5'lara kadar bir gevşetilebilir oradaki destek yani. Çünkü biraz hani tam 25 almak istemeyen olabilir. Biraz daha esnekli olan olabilir. 24.5'lara belki gevşetilebilir. Yeni haftada bu kısımlar kırılıp da altına kapanış geliyorsa artık yani bunun biraz daha devam etmesi, bu tepeden kopan o kısa vade düşüş trendinin derinleşmesi orada beklenilebilir. Bilmiyorum tabii satışları arttırır mı ama ihtimalen öyle bir şeyde yani 24.5 kapanışı orada biraz daha stop tetikleyebilir diye düşünüyorum. Bu kısma dikkat etmek lazım. 8'in 20'nin altında, 50'nin altında zaten, yani kısa ortalamaların takip ettiğimiz bütün ortalamaların altında seyrediyor şu anda. 200 ortalamanın burada çok önemi yok yani 19.70'te kaldı. Ama 24 altına doğru çözülürse şöyle bir bakarsak belki 22 civarları bir ara destek, 25'in altına çözülürse, 24.5'un altına çözülürse 22 civarları ara destek, orası da kopuyorsa o zaman belki 200 ortalama hesaba katılabilir diye düşünüyorum. 26, 20, 27'ye kadar bir tepki alanı var. Yani bu şey kırılmadan, 27 kırılmadan çok güvenilir bir alanda olmuyor. Yani hemen kısa vade bir şey beklenemez ama 27'nin üstündeki kapanışlar bir cesaretlendirebilir piyasayı, orada 30 denemesi arkasından ihtimal dahilinde olabilir. Burada muhtemelen bu düşüş devam ederse ben 20 ortalamanın da düşüş trendini çizebileceğini düşünüyorum. Yani 8 ortalama düşerse zaten facia oluyor da 20 ortalama özellikle, o yüzden hani şu an için bir temas olmasa bile yeni haftada önemli olabilir. Yani yukarı hareketlerin dirençle karşılaşabileceği bana göre en önemli alanlardan biri olabilir diye düşünüyorum. O yüzden 20 ortalamayı da takip etmek lazım. Şu an 27 onda. Yani önümüzdeki hafta harekete göre, fiyat hareketine göre o da bir banda oturabilir. Oldukça aslında cesur alımlar geldi 25 civarında Türk Hava Yolları'na piyasa tarafından. Onu da söyleyeyim yani. Orada aynı biraz önce şeyi anlatmıştım. EKGO'yu anlattım bir video önce. EKGO da öyle. Yani 2 lira bandına geldiği zaman biraz bir son Şubat'ın son haftasına göre alıcı gözledik orada. Yavaş yavaş piyasa parayı döktü. Tutunma ihtimaline ve iyi bir tepki verme ihtimaline karşı ama EKG o tepkiyi pek yerine getiremedi. Yani tutunsa bile şöyle yukarı doğru bir atak başlayamadı. Türk Hava Yolları'nda da öyle. Yani aslında bir 25'te alıcı var. Bir potansiyel alıcı geldi. Hemen orada yükseldi hacimler falan. Ama yukarı doğru ittiremedi Türk Hava Yolları'nı. Bu da bize satıcının biraz kuvvetli olduğunu gösteriyor burada. Yani risk kaldırmak istemiyor anlaşılan piyasa. Risk kaldırmak istemediği için de yani çok satarken de şey düşünmüyor böyle. Duraksamıyor bir taraftan.
Biraz yuvarlandı bu tepe. İyi olmadı yani. Böyle yuvarlanması iyi olmadı. Onu da söyleyeyim. RSI 41 iyiden iyiye tabi satıcılı bir bölgeye ve aşağı yönlü akımın devam etme potansiyeline işaret ediyor. MACD de öyle. Bir miktar yumuşama olsa bile 25'te tutunması biraz yumuşattı göstergeler ama hala negatif konumda olduklarını da söylemekte fayda var. Mesela şu alan 50'nin üstünde kalsaydı, 26'nın üstünde kalabilseydi destek alanı bence biraz daha kısa vadede yukarı tepkiler görebilirdik. Yani biraz 50'nin altına sarkması şey oldu yani çok tercih edilen bir hareket olmadı. Çünkü gelene kadar buraya bakın Eylül ayından şöyle göstereyim 22 Şubat'a kadar şu akım devamlı en kötü hallerde, haberlerde 50 ortalamada karşılandı. Yani ilk defa 50 ortalamanın altında bu kadar çok kapanış yapıyor. İşte bunlar biraz tedirginlik vesilesi oluyor açıkçası grafiğe baktığınız zaman. Bunların dışında anlatılabilecek bir şey yok. Yani dediğim gibi iyi olan bir şey varsa bir miktar alıcının cesaretlenmesi 25'te tutabilmesi belki yani bir yatay bant olursa bu alanı şey yapabilir o zaman. Yani buradan bir yatay bant çıkma ihtimali de olabilir çünkü. Çok piyasa satıcı konum almazsa eğer, ısrar etmezse bir yatay bandın dibi olarak da kabul edilebilir. O zaman 25 aşağıda, yani öyle bir şey olursa yukarıdaki de satış alanını bilmiyoruz. Öyle bir şey olur mu? Ama yani yukarıdaki alana da bakmak lazım. Nereden yani bir hareket yaparsa nereden satılır? Türk Hava Yolları. Yani işte 27 mesela olabilir. Böyle bir 27-28 bandı olabilir. Yani bir ihtimal. Yani bütün senaryoya bir şey vermek lazım. Yani teknik analiz bu işe yarar zaten. Siz kafanızda kurarsınız senaryoları, olası satış yerlerine bakarsınız. Hangisi olursa ona göre de pozisyon alırsınız. Herkese iyi haftalar.